Arkadaşlar hoş geldiniz. Geceden kemik kitleye selamlar. Yine çerez tadında güzel bir oyun sonu videosuyla birlikteyiz. Arkadaşlar konumuzda hamle sırası beyazlarda ve size şunu soruyorum. Bu konuda sizce beyazlar bir şekilde maçı kazanabilir mi? Yoksa siyahlar bir şekilde hep savunma bulup oyunu berabere mi bitirir? Lütfen videoya devam etmeyin. Şu an durdurun ve tahmininizi lütfen üşenmeden aşağı yazın. Beyaz kazanır ya da beraber olur şeklinde tahmin görmek istiyorum aşağıda yüzlerce. Evet. Arkadaşlar şimdi konumu inceleyelim. Bakın öncelikle bir köşe piyonu var. Köşe piyonu olan konumlarda hani piyon vezir çıkmaya bir hamle kaldıysa genellikle arkadaşlar konum berabere oluyor. Bu maçta beraber olacak mı, kazanç mı olacak beraber göreceğiz. Şimdi örnek veriyorum, neden bu konumu kazancı oynamanın zor olduğunu hep beraber inceleyelim. Bakın arkadaşlar öncelikle mesela şah çekelim. Siyahlar hemen şah A1 oynuyor. Bakın şah A1 oynadığı için biz şahı ne zaman gelmek istesek herhangi bir hamlemiz yok. Bakın çünkü pat oluyor. Yani siyahlar şahını herhangi bir yere oynatamıyor. Mesela biz şaha mesela vezir C2 ile beklemeye çalışalım. Arkadaşlar yine pat oluyor. Yine herhangi bir hamle yok. Ne yapacağız arkadaşlar? Böyle de bekleyemiyoruz. Eğer mesela veziri herhangi bir yere açarsak bu sefer şah B2 oynuyor siyahlar. Fikir bakın yine vezir çıkmak. Şah çeksek hani böyle sürekli yaklaşmaya çalışsak bakalım bir şey olacak mı? Sürekli yaklaşmaya çalışalım. Belki bir şey çıkar. Sürekli sağ sol sağ sol şah çeke şah çeke şah çeke şah çeke ilerliyoruz. En son arkadaşlar şahı yaklaşmak istediğimizde bakın yine vezir çıkılıyor. Yine böyle bir dert var arkadaşlar. Evet, hem ipucu verdim hem vermedim gibi bir kere daha durun, düşünün. Sizce beyazlar bunu kazanabilir mi? Yoksa siyahlar berabere bir şekilde savunabilir mi? Yine size soracağım arkadaşlar. Düşünün bakalım. Arkadaşlar bu konumda beyazlar vezir B3 şahla başlıyor. Ünlem. Şimdi şahı C1'e kaçamıyoruz çünkü vezir çarpı A2 piyonu kazanıyor. Şah A1. Vezir de 1, bir şah daha. Bu da ünlem. Arkadaşlar şah B2 oynamak zorundayız. Ve burada arkadaşlar hamle şah B4 çift ünlem. Çift ünlem arkadaşlar. Çok net. Şimdi burada öncelikle siyahın vezir çıktığı devam yoluna bakalım. Çünkü normalde bu konumda at da çıkabilir siyahlar. Sırf hani savunabilmek için B3 karesine C2 karesine. Eğer at çıkarsa arkadaşlar bakın at çıkarsa şah C4 oynuyor beyazlar. Bu da ünlem. Bakın acele bir şekilde vezir D2 şah çekerseniz adam kapatıyor yani. Sakin olmakta fayda var. Şah C4. Şimdi siyahların oynayabileceği herhangi bir yer yok. Eğer buraya kaçarsa A1'den mat oluyor. Şah A2 gibi bir hamle yaparsa şah C3 bekleme hamlesi. Bakın şah A3'e yine mat var. At B3 beklerseniz vezir B3 alınıyor. O yüzden olmuyor. Yani burada şah A2, şah A3 hiçbiri olmuyor. Zorunlu at C2 hamlesi var. Buna da E2'den bekliyor beyazlar.
Şimdi siyah şah oynamak zorunda ve oynadığı zaman da beyaz şah alan açılacak. Mesela şöyle bir numara olabilir. Hani vezir çarpı C2'ye pat oluyor. Bu numarayı yememek için şah C3 oynamak gerekiyor. Bu da çok önemli. Şah A2'ye de vezir C2 şah ve sonrasında mat var arkadaşlar. Olmuyor. Bu sebeple vezir E2'ye şah B1 ya da C1 oynayabilir. Hepsine ayrı ayrı bakmayalım çünkü bitirdik zaten varyantı. Şah C3 oynuyoruz buna da. Fikir basitçe vezirle mat etmek. Vezir C2 istemek. Atı herhangi bir yere kaçarsanız da bakın buradan mat oluyor arkadaşlar. Hani böyle kaçarsanız da bunu alıp sonra da B2'den mat oluyor. Yani atı çıkarsa dikkatli bir şekilde nasıl mat olduğunu gördük. Şimdi vezir çıkarsa'ya bakalım. A1 eşittir vezir. Arkadaşlar bakın vezir B3 şah çekerseniz erken bir şekilde şah C1 yine bir şey elde etmediniz. Şahı yaklaşamıyoruz. Buradaki ünlem vezir D2 şah. Bakın ünlem. Şah B1 oynamak zorunda. Arkadaşlar buna da çift ünlem vezir B3. Çift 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 ünlem. Fikir de şu. Siyahlar ne A2'den ne B2'den herhangi bir yerden hiçbir şekilde şah çekemiyor. Şah çekemediği için de arkadaşlar burada beyazın mat fikri engellenemez. Herhangi bir şekilde vezir uzaklaşamıyoruz da arkadaşlar. Vezirde bir mat var. Hani böyle veziri feda edip pat savunması da kuramıyoruz. Yine alıyor arkadaşlar beyazlar. Bu sebeple arkadaşlar bu konum normalde şah burada olmasa beraber olacaktı. Ancak beyazların çok teknik hamleleriyle birlikte, bakın teknik hamleleriyle birlikte özellikle şahın gelmesi, vezirin doğru yerden şah çekmesi oyunu kazanmayı başarıyor. Evet, şeker tadında kısa bir videoydu. Ama çok fazla istek oldu. 2 günde bir oyun sonu da atılabilir şeklinde. Ben de böyle bir şey yapmayı denedim. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Az yorum gelirse oyun sonu videosu çekmeyi düşünmüyorum. Yani ilgiye göre çekeceğim. O yüzden lütfen videoyu sevdiyseniz ve hoşlandıysanız lütfen bir şekilde yorumlarda bunu belirtin. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.